Merhaba arkadaşlar. Bugün tatil vlog iki çekiyorum arkadaşlar. Evet. Ee, bugün arkadaşlar Watermelon Wave Club'a gideceğiz. Yani ne farkı ya? Neyse işte Watermelon Wave Club neyse. Ee, arkadaşlar bugün oraya gideceğiz adayla birlikte. Ada da e, hazırdı. Meyve suyu içiyordu orada. Evet. Günaydın kanka. Günaydın. Ee, meyve suyunu iç, gidelim istersen. İstersen sen de ister misin? Evet, ben de <laughs> biraz içeyim arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar biz e, yemek yemeye gideceğiz. Biz bunları içelim. Bu arada tadı çok güzeldi. Gidelim. Evet, gidiyoruz. Aa, bu arada e, hazırlanalım biz. E, bavulumuzu hazırlayalım. Çünkü Watermelon Wave Club'a gideceğiz. Evet, ilk önce adacığım sen hazırlan istersen. Tamam. E, kendime bir çanta alacağım. Ya o çantayı nereye koymuştum ben? Ya burada olamaz. Aa, bavulun içine koymuşum. Unutmuşum ya, bir şey oldu.
Ya ne olur ki? Hadi hazırlan canım. Tamam. Ben orada bu çanta çok güzelmiş. İstersen aşağıda vardı. Ben bu mayoları alacağım. Mayoları için bir tane mayo alacağım. Um, sonra ne alayım? Bunları alayım. Bunların hepsini almam gerekmiyor. Zaten bunu alacağım. Ve başka bir şey alacak mısın? Bir de kredi kartımı lazım olur diye kredi kartımı da aldım. Evet, o zaman ben de hazırlanayım. Ee, bir kıyafet almayacak mısın? Aa, iyi ki aklıma şey aldım. Alırım bak, bunu alayım. Bunu alayım. Bence güzel. İstersen al yani. Tamam, bu da o kadar yeter yani. Evet. Ben buraları şey yapayım. Gidelim. Tamam.
Şimdi ben de hazırlanacağım arkadaşlar.
Evet, oldu. Evet. Şimdi ben de hazırlanıyorum. Ben bu çantayı alacağım. Ve gözlük takacağım. Bu arada sen gözlük takmayacak mısın? Yok hayır, ben takmayacağım. Tamam. Ee, ben de o zaman bu mayoyu alacağım. Ben zaten bir tane. Ee, sonra ise bir tane kıyafet mi? Gerekirse eğer yani yine de alıyorum arkadaşlar. Ee, ve bilmiyorum daha ne alayım. Bir de kredi kartımı alacağım ben de. Neredeydi bu? Ee, buradan bunu alacağım arkadaşlar. Bir dakika, kredi kartı. Evet arkadaşlar, kredi kartımı da aldım. Hazır mısınız canım? Evet canım. Bir de çok heyecanlıyız. Gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar burada burada böyle şeyler astık. Şimdi gidiyoruz biz. Kapıyı kapatalım. Evet.
Hiç kimse girmez. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar biz aşağıya. Selam. Ee, gidiyor muydunuz eve? Yok ya, ne eve gitmesi, biz burada kalacaktık. Ben de bunları getirmiştim. Neyse. Bu arada bunu e, almak aklımdan çıkmıyor. Evet tamam, alın siz götürün. Bir sonra geliriz. Evet arkadaşlar. Ay, evet gidiyoruz biz şimdi. Gidelim yemek yiyelim. Evet arkadaşlar biz geldik şöyle. Evet şimdi biz arkadaşlar e, şey yapacağız. Gidiyoruz yemek yemeye. Selam. Evet geldik biz buraya. Evet arkadaşlar biz geldik. Bu arada bunları bırakalım buraya bir yere. Evet bence de. Bunları getirdik kendimize, neyse. Ay çıkardım her şeyi. Neyse biz buradan e, ne yiyeceğimizi seçelim. Ne yiyelim sence? Arkadaşlar biz kahveyle donut yiyeceğiz. Öyle düşündük. Ya biz burada oturduk yapacağız. Yemeğimizi yiyip gelelim. Sonra kamerayı kapatıp açalım. Evet arkadaşlar biz şimdi yedik yemeğimizi. Gidiyoruz Watermelon Wave Club'a. Orada e, bir dakika. Ay orada görüşürüz. Arkadaşlar biz Watermelon Club'a geldik. Ee, <clears throat> arkadaşlar bu arada ben buraya ilk defa geliyorum. Ben bir defasında gelmiştim. Aslında iki defa geldim, evet. Evet ben ama ilk defa geliyorum arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ee, selam, selam. Merhabalar, buyurun. Geçelim hadi. Ee, arkadaşlar biz burada e, her yeri gezeceğiz. Şimdi ben e, mayolarımızı giyinip gelelim burada. Evet arkadaşlar, evet biz giyindik ve burayı örtüyoruz. Ay bir dakika. Çantam burada kalmış, evet. Gidiyoruz. Evet buraları gezeceğiz şimdi. Ha, burada yoga matlar var. Burada yoga yapma yeri var arkadaşlar. Çok güzel burası. Geziyoruz sadece böyle. Oha. Neyse burayı niye açtım? Soğuk bir şeyler değilsin üzerinize istersen.
Ben giriyorum ilk. Ay bu ne? Lan bu çok soğuk. <laughs> Ben de gireyim bari. Bakalım ne kadar soğukmuş. Ay harbiden çok soğuk ya bu. Girmeyelim bence kanka. Evet. Bence de çok soğuk çünkü. Ay burası çok güzelmiş. Burası da da şeyler var. Ay. İçecekler falan. Evet. Buraları gezdik her yeri. Biz ikinci kata gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Ha, burası da böyle bir yer. Çok güzel. Burada da çocuklar için e, yüzme havuzu var. Yani havuz var. Yüzme havuzu. <laughs> Evet. Böyle yer var. Çok güzel bence. Ya. Vay canına, burası çok güzel bence. Suya girelim hadi. Ben gireceğim. Hadi ikimiz de aynı anda atlayalım. Evet. Çok güzel ya. Vay canına, buradan kayalım hadi. Ve çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli burada. Top oynayalım hadi kanka. Uhu, arkadaşlar biz çok burada vakit kaybetmiyoruz. Bu tarafta evet böyle. Çok güzel. Aa burada şey su tabancası mı var? Aa köpük tabancası bu. Ya yapma. Evet arkadaşlar biz gezdik. Ee, şimdi üçüncü kata gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik buraya da. Bu tarafı gezeceğiz. Ay, çok güzel burada şey var. Dondurma, dondurma olur mu kanka? Ay, ay ne oluyor ya? Evet bence de alalım. Biz dondurma alalım. Arkadaşlar vanilyalı dondurmamızı aldık. Üzerine ay lütfen buraya ben. Neyse üzerine de vişne koyacağız ve sonra parasını ödeyelim. Ben de çok severim. Evet. Evet arkadaşlar dondurmamızı yiyelim, dondurmalarımızı.
Çok güzel tadı var. Neyse şimdi bizim burada vay canına çok güzel bir yer var burada. Sancak gibi çok güzel. Hadi gel gidelim. Evet, bir tane basket yapalım. Evet. Neyse. Ay buradan bir suya düşelim. Hadi. Tamam sen ilk önce ben. Uhu. Çok eğlenceli. Neyse. Şimdi ben. <laughs> Çok güzel. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar biz o tarafa gidiyoruz. Burada yeterince üzdük. Eğlendik. Oha vay canına, en güzel yer burası. Ay kameram gitti. En güzel yer burası. Hadi, hadi gidelim yukarıya. Hadi canım arkadaşım gel. Gidiyoruz biz yukarıya. Evet. <laughs> Çok eğlenceli. Çok güzel. Çok eğlenceli. Çok çok eğlenceli hem de. Ben bayıldım buraya ya. Bir, bir daha da kayalım. Hadi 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 hadi. Evet. Arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Ee, çünkü hem kameramın şarjı bitti hem de um, bitmek üzere yani. Hem de şey hem de zaten birazdan bakar biz de eve gideriz. E, otelimize yani. Sonra e, part e, vlog üçte gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.